Evet, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Burada cesareti görüyorum. Burada ayağa kalkışı görüyorum. Burada, burada, burada elle tutulmayan, gözle görülmeyen ama tüm dünyayı idare eden küresel güçler, küresel çetelere karşı yüreğinde imanıyla doğruyu arayan, yalana karşı çıkan ve birbirlerini tanımamalarına rağmen bir araya gelebilen sizleri saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Aziz kardeşlerim, algı nedir biliyor musunuz? Algı şuraya şuraya çekilen settir. Algı bizi birbirimizden ayıran bu demirlerdir. Biz büyük bir gücüz. Şu alan eğer biraz itelerse öndekilerini, şu set tamamen yıkılır ve buraya çıkarsınız. Eğer buradakiler, eğer buradakiler sizin hissiyatınızı anlayamazsa, sizin ne yapmak istediğinizi anlayamazsa, tüm setleri yıkarak buraya çıkmak zorunda kalırsınız. Onun için akla ihtiyacımız var. Onun için bilime ihtiyacımız var. Onun için doğruya ihtiyacımız var. Onun için size ihtiyacımız var. Bu alandan dağıldıktan sonra, bu alandan dağıldıktan sonra eğer işte gittik, toparlandık, birileri çıktı, konuşma yaptı, bir sonuç elde edemezsek ne anlamı var? Burada siyaset yetenek göstermek zorunda. Burada öne çıkanlar, şuraya çıkanlar buranın hakkını vermek zorunda. Buranın hakkını vermeyenleri dinlemeyin. Buranın hakkını vermeyenlerin arkasından gitmeyin. Eğer Türkiye'de siyaset dik durabilseydi, Cumhur İttifakı'yla Millet İttifakı dik durabilseydi, Türkiye'deki hiçbir sorunla karşı karşıya kalmazdık. Siyaset bu sorunların hepsinin üstesinden gelecek mecradır. Siyasete ihtiyacınız var. Siyasete ihtiyacınız var. Siyasetçiye ihtiyacınız var. Ama siyasetçinin size ihtiyacı var. Sizin yüreğinizdeki gücü hissetmeyen, sizin hissiyatınızı hissetmeyen hiçbir hareket başarı sağlayamaz. Arkamızda durmayın. Bizi iteleyin. Bizi iteleyin, beraber kazanalım.